Kesinlikle çok uzatmayacağım. Hatta hiç uzatmayacağım. Bugünün konusu hassasiyet ve kontrol. Ek olarak hassasiyetleri nasıl geliştirebiliriz? Nasıl daha iyi sprey atabiliriz? Antrenmanları nerelerde yapabiliriz? Konumuz tamamıyla bunlar olacak. Ben direkt şu şekilde eğitim sahasına girişim yapıyorum. Orada size atılması gereken spreyleri, nerede ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Ya tabii yıl olmuş 2026, PUBG çıkalı 6-7 sene olmuş. Hepiniz artık ne yapmanız gerektiğini, nerede nasıl çalışmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz ama ben kendi çalışma stilimi göstereceğim sizlere. Çünkü yayınlarda görüyorsunuz, videolarda görüyorsunuz. Yani ne kadar eski oynayışım olmasa bile spreylerin kalitesi ortada zaten. Hani kas hafızası diye bir şey var kardeşim. Biz unutmuş olabiliriz ama hafıza unutmuyor. Şöyle çok serisinden eklentilerimi ayarlıyorum. Ben bu eklentileri takıyorum. Şuraya bir 6x, 4x, 3x aldık. Mekana geçiş yapıyoruz şöyle hızlıca. Ben oyuna girmeden önce öncelikle şu bölgeye geliyorum. Bu bölgede 4x'imi takıyorum kardeşim. Burada, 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 burada 4 tane kafa var. Bunların hepsini sırayla saydıracağız. Şöyle 4x'in dümdüz spreyi bu şekilde. Çapraz spreyler de bu şekilde. 3x'e takıyorum. 3x de bu şekilde. Valla ben 6x'i çok kullanmayı sevmiyorum. Şöyle bir 6'yı bir 3'e çekeyim. Yani ihtiyaç olmadığı müddetçe 6'yı kullanmıyorum. 6'yı 6'ya takalım bakalım. Valla 6 kendinden de sıkıntı yok ha. Aa, vuramadım. AVM'yi de bu şekilde. Hem AVM hem M4 bu şekilde ben antrenman yapıyorum uzak mesafede. Tabii ki HS'ye denk getirmek çok önemli çünkü şöyle hareketli bir şekilde de davranıyorum ki dışarıdan mesela karşıdaki bana piklerse gerçek maçta da ona göre reaksiyonu verebileyim. Hani yapmış olduğum sağ sol artı açtığım pik, atmış olduğum ateş direkt adama gelmesi gerekiyor. Bunu 10 kere 20 kere yapıyorum mesela, denk gelmiyor. 21'de 22'de 25'te denk geliyor. Bu şekilde yapa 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 her gün deneye deneye. Şimdi ben bu şekilde hareket edip ateş ettiğimde HS'ye gelmesi tamamıyla daha öncesinde yapmış olduğum antrenmanlarla alakalı. Şimdi lazere gidiyorum. Benim lazer spreylerim tam olarak burada. Çünkü One Man Squad oynadığımız için kapalı alan fight'ı yapıyoruz, tamam mı? Şimdi burada adamlar bize rushlıyor. Bizim şu şekilde scope'ları açıp adamlara denk getirebiliyor olmamız lazım. Şöyle göstereyim.
Yani bunları sizin çalışmanız gerekiyor. Şimdi düşünsenize. Siz şurada pinekliyorsunuz.
Watch out!
Burada adamlar sizi biliyor. 3 kişi 4 kişi şu şekilde geliyor size. Şu şekilde geliyor. Adamın eğimi burada. Arkadaki de geliyor yukarıya aşağıya, oradan yani üçlü bir şekilde çevrenizi sarmaya çalışıyor. Sizin burada ilk etapta size doğru gelen adamı bitirip sonra diğer tarafta geleni halletmeniz lazım. Hani ona göre flank atmanız, ona göre açı almanız gerekiyor. O yüzden buradaki antrenman benim için çok iyi. Şöyle açıyorum. Direkt 3 HS. İsterseniz böyle yapabilirsiniz ama ben bu şekilde piklemeyi, ateş yapmayı çok sevmiyorum. O yüzden hani scope açıp bir dakika odaklanayım. Odaklanarak yaptığımda daha rahat oluyor. Yani durumlar bu şekilde kardeşlerim. Hani hassasiyetlerinizi bu şekilde çalışarak geliştirebilirsiniz. Bu arada ben 4 gündür oyuna hiç girmiyorum. Dün akşam nişanım vardı. Nişan hazırlıklarından ötürü ve nişandan ötürü hiçbir şekilde ne oyuna girebildim ne bir şey yapabildim. Hani bir haftalık bir süredir parmaklarım oyun görmüyor. Şu anda da saat 4.30. Ben bu videoyu 5'te yükleyeceğim. Hiçbir şekilde el ısındırmadan girdim. Yani bu görmüş olduğunuz spreyler ben hiç ısınmadan yaptığım, sıfırdan gelip yaptığım spreylerim. Hani ben şimdi şurada bir saat çalıştıktan sonra buradaki atmış olduğum spreyler daha da gelişecek. Ellerim sıcak bir şekilde, ısınmış bir şekilde oyuna gireceğim. Hani sizler de bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle size butonları gösteriyorum. Kontrol kodunu gösteriyorum. Kontrollerim benim bu şekilde. 4 parmak oynuyorum. Şöyle paylaş diyorum. Kodumuz burada. Şöyle ben şu kodu da alayım. Şöyle kodu da şuraya yapıştırayım ki unutmayayım. Hassasiyetleri de şurada göstereyim. Kamera hassasiyetlerim bu şekilde. Özel ayarlarım benim açık. Üçüncü şahıs dürbünsüzü gösteriyorum. Onlar da bu şekilde. En alttaki kamera hassasiyetimi de şöyle kaldırabilirsem yani 130 170 şeklinde, kameradan görmüyorsunuz ama oranları görüyorsunuz kardeşim. Jiroskopu göstereyim. Jiroskopum daima açık. 2x'e kadar hepsi 400, 2x'te 220'de kullanıyorum. 3x bu şekilde. Ateş ederkenki animasyonlarım benim daha farklı. Benim ateş ederkenki açık. Ateş ederkenki de böyle. 2x dahil 400. 140, 170, 115, 68 şeklinde gidiyor. Şunu da bulut yöntemi diyoruz galiba. Bulutta paylaş. Şöyle 4 parmağı çekeyim. Cep telefonu diyeyim. Kopyala diyeyim. Kontrol kodunu da şuraya da has yazalım. Hassasiyet kontrol kodunu da yerleştirdim. Bunları da açıklamaya yerleştireceğim. Videonun açıklamasında da görebilirsiniz zaten. Yoruma da sabitleyeceğim. Kontrol ve hassasiyet kodlarını oradan alabilirsiniz. Hani dediğim gibi dostlar, bu oyunda gelişmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey pratik, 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 pratik. Daha farklı WoW modları da var. WoW modlarında da aynı şekil çalışırsanız kendinizi çok daha geliştirebilirsiniz. Yorumlara bir yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. WoW modlarında antrenman yapmak istiyorsanız, çünkü çok güzel odalar var. Çok güzel antrenman sahaları var. Ben sizlere bunları da önerebilirim. Bunları da gösterebilirim.
Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda kesinlikle belirtin abi WoW modlarını da göster gibisinden. Aynı zamanda bu videoda hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ben yıllar sonra geri döndüm dostlarım. Video izlenmelerim gerçekten çok düşük. Videolarım 100, 200 falan izleniyor YouTube'da ve ben ona rağmen devam etmek istiyorum. 53.000 abonemiz var ve izlenmelerim gerçekten çok düşük. Modum, moralim yerlerde. Ama ben bunları toparlamak istiyorum. Toparlamak için de sizlerin desteğine kesinlikle ihtiyacım var. O yüzden hype puanlarınız da dahil, like'larınız ve abonelikleriniz benim için çok önemli. Yorum, bunları yaptıkça YouTube videolarımızı öne çıkaracak. Öne çıkardıkça da yeni arkadaşlarımız gelecek. Onlar da ister istemez bizi zaten sevip videolarımızı izleyecek. Ben de bunlarla motive olup düzenli bir şekilde her gün sizlere video atacağım kardeşim. Neyse, bugünkü videomuz hassasiyet oldu. Yarın ve daha sonraki günlerde gameplay'lerle ve cihaz tanıtımlarıyla geri döneceğim. iPhone 15 Pro tanıtımı yapmayı düşünüyorum. iPhone 14 tanıtımı yapmayı düşünüyorum. iPhone 13 ve iPhone 12 tanıtımı yapmayı düşünüyorum. Hani almak isteyen kardeşlerim de varsa yorumlarda belirtsin. Bakalım kimler cihazları alacak, kimler neler yapacak görmüş oluruz. Efendim bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.